Beraat etmen evvela adalet, sonra da senin adına memnun etti bizi.
Düşmanların oyununu bozduğumuza ben de memnun oldum sultanım. Lakin haklı çıkmanın kibrine kapılmadan harekete geçmek icap eder.
Nedir düşüncen?
Anlaşılan o ki Batınilerin baş daileri de yapılanmaları da baştan aşağı değişmiştir sultanım. Onlar yeni bir hamle yapmadan üzerlerine gitmek icap eder.
Onların hain yüzünü görüp yasaklattık. Anadolu seferini durdurduk. Kuvvetimizin ağırlığını Kuvele ve diğer fetihlere çevirmemiz gerekir. Yine de Batıniler birinci hedefte olmalı mı dersin?
Batıniler yasaklandıkları için gizlice hareket edeceklerdir sultanım. Fetih hedeflerimizden elbette şaşmamak gerekir. Lakin onları yok etmezsek çıkardıkları kargaşalarla mani olmaya devam edeceklerdir bize.
Bana düşündüğün, tahmin ettiğin, işkillendiğin ne var ise anlat.
Müsaade buyurursanız. Anadolu meselesi hallolunca fetih hedeflerimize ağırlık vereceğimizi düşmanlarımız da hesaba katar. Bu sebepten Bizanslılar, batıdaki Hristiyan devletleri ve Mısır'daki Fatımiler, Batınilerle hiç olmadığı kadar derin ve güçlü ittifaklar kuracaklardır. Bizimle yalnız kılıç kılıca değil, her usulde savaş vereceklerdir sultanım.
Nedir onlar?
Evvela ticaretimize, iktisadımıza, madenlerimize, hatta ilmimize ve alimlerimize kadar saldıracaklardır. Devletimizi ve ordumuzu ayakta tutan her şeyin üzerine gideceklerdir. Bizi zayıflatıp hareketsiz kılmaya çalışırlar sultanım.
Frank diyarından gelen haberler bugünlerde orada bir hareketlilik olduğuna işaret eder. Papa tüm Hristiyan derebeylerine haber gönderirmiş. Haberin muhteviyatını henüz bilmeyiz. Lakin zannımca daha şimdiden büyük bir oyunun temeli atılmaktadır.
Bizans'ın gücü bize tek başına yetmez. Belli ki bize karşı güçlerini birleştirmenin yolunu ararlar.
Cümlesi de birleşse güçleri bize yetmez sultanım. Bu sebeple batınilerle hiç olmadığı kadar derinden ittifak kuracaklardır. Üzerimize kurulan bu büyük oyunun sac ayağı da batınilerdir.
Nedir bu husustaki harekat fikrin?
Rüstem.
Rüstem onların en mühim adamlarından biridir. Şayet onu yakalamayı başarırsak yeni baş sahillerini de yeni yapılarını da öğrenmiş oluruz sultan.
Sağ kolları sabit elimizdedir. Onu gizli karargahımızda tutarım. Rüstem'in yerini ancak ondan öğrenebiliriz.
Bütün desteğimizle arkandayız. Git ve bildiğin usul ile bu işi bitir Sencer.